Kemal Bey günaydın. Kemal Türkeli Twitter'dan mesajlarını iletmiş bizlere. Yeşim Koçay emeklilikte yaşa takılanları hatırlatıyor. Serkan Altıok da diyor ki algı yönetimi yapmayın, doğru haber yapın. Ekonomi iyi, borcumuz yok. Dış ülkelere IMF'ye borç veriyoruz. Elhamdülillah işsizlik yok, iş beğenmeme var. Dış güçler bizi yıkamaz. Not, ironi içerir. Böyle bir mesajı paylaşıyor bizimle. Yani diğer... Peki o zaman Serkan Bey, hani hemen şu mesajı da şu haberi de okuyayım. Sabah gazetesinden de öyle ilerleyelim. Yani işsizliği yaşıyoruz. Ekonomik olarak sıkıntıyı yaşıyoruz. Ters bir bakış açısı, bir ironiyle yaklaşmış kendisi. Biz bu meseleleri yaşarken bize ya kapıcıda bile araba var. Buzdolabına bakın, işte AK Parti'den önce ne buzdolabı ne çamaşır makinesi hiçbir şey yoktu gibi cümleler vatandaşın yaşadığını tarif etmediği gibi AK Parti'ye de aslında bir şey kazandırmıyor. Böyle yorumlar yapılıyor. Zaten hani o yorumların karşılığı olsaydı ki anketler ne diyor, Süleyman Soylu bambaşka bir şey söylüyor, İçişleri Bakanı. Eğer karşılığı olsaydı AK Partili milletvekilleri sokağa inmezdi. Biliyoruz ki işte AK Partili bir yetkilinin yaptığı açıklama, tebdili kıyafette sokağa çıkılmış. Raporlamalar yapılmış ve o raporlamalar sonrasında bir sunum yapılmış genel merkeze. Şimdi AK Partili milletvekilleri sokağa çıkıyor. Ne oluyor, neyi yaşıyoruz diye. Ne kadar yoğun görürüz bilemiyoruz ama artık muhalefet milletvekilleriyle de karşılaşıyorlar. Bu bir seçim hazırlığı mı, değil mi? Vatandaşı anlama gayreti mi? Biz bu meseleyi nasıl çözeriz arayışı mı? Bilemiyoruz, onu yaşayıp göreceğiz. Ama ortada bir mesele var ve o meseleyle ilgili herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Peki vatandaşın yaşadığı durum, TÜİK'in açıkladığı rakamlar, tekrar soralım, nasıl olur TÜİK'in açıkladığı rakamlarla vatandaşın yaşadığı nasıl birbirini tutmaz? Bu soruyla ilerleyelim ve Sabah gazetesinin manşetine bir bakalım. Büyüme hızımız dünyayı şaşırttı. Başkan Erdoğan, yatırım, üretim ve istihdam hedefindeki kararlı gidişimiz karşısında dünya ve Avrupa şok oldu. Daha önce Avrupa'daki raflara bakın, raflar bomboş. Orada insanlar hani raflarda bir şey bulamıyor, ürün bulamıyor. Bu cümleler kurulmuştu. Şimdi Avrupa Türkiye'nin büyümesi karşısında nasıl bu kadar büyüyebileceğiyle ilgili şaşkınlığa düşmüş. Şok yaşıyor şu anda Avrupa. %9 seviyesinde bir büyüme bekleniyor. Peki bu büyümeden emekli, asgari ücretli payını bu kez alabilecek mi? Sanki alabilecek. Hani istenilen seviyede olur mu bilmiyoruz ama sanki alabilecek. Bu da bir seçim yatırımı. Bir paketle seçime gidelim. 2023'e kalmasın, öne çekelim. Öyle meseleyi halledelim anlayışı var mı yok mu? Kulisler biraz bu yöne doğru ilerlemiş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan kurduğu cümleler bakalım. Sonra Avrupa Türkiye'yi gördü, şok oldu. Tamam, şaşırdı bu kadar büyüme karşısında.
Bir de hani Türkiye'de artık bizim hiç şaşırmadığımız konular var. Onlar da zamlar. Önce Avrupa'nın şaşkınlığına bakalım, sonra da bizim şaşırma duygumuzu yitirmemiz, gelen zamlar, onlarla ilerleyelim.
Kardeşlerim, yatırım, üretim, ihracat ve istihdam hedefiyle yolumuza devam ediyoruz. Ve değerli kardeşlerim, bu kararlı gidişimiz karşısında Avrupa şaşkın, dünya şaşkın. Çünkü onlar böyle bir şeyi bizden beklemiyorlardı. Ama şu anda bu gidişi görünce şok oldular. Üstelik tüm dünyanın küçüldüğü bir ortamda biz sürekli ve giderek artan oranlarda büyüyerek sadece şoklara karşı dayanıklılığımızı değil, aynı zamanda büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası konusundaki kararlılığımızı da ortaya koyuyoruz. İnşallah bu yıl sonu itibariyle büyüme oranımız %9'u aşacak.